Şekildeki sabit hacimli kaba eşit kütledeki üç farklı gazdan sırasıyla aynı sıcaklıkta gönderildiğinde basınç değişimi tabloda verilmiştir. Buna göre bu üç gaz aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Kabımızda n mol helyum gazı vardır. N eşittir bir mol ise eşit kütlede hepsi alındığında hepsinden dört gram alınmalıdır. Hepsinden dört gram alınırsa C H dördümüz sıfır virgül yirmi beş mol, hidrojen gazımız iki mol olacaktır. Buna göre birinci gaz eklendiğinde basınç bir atmosferden iki atmosfere çıkılıyorsa demek ki bir mol gaz eklenmiştir. O da helyumdur. Daha sonra iki atmosferden dört atmosfere çıkıldığında demek ki iki mol gaz dört mole çıkmıştır. O halde iki mollük bir ekleme vardır. O da hidrojen gazıdır. dört atmosfer olan karışıma dört yirmi beş atmosfer olması için sıfır virgül yirmi beş mol gaz eklenmelidir. O da C H dört olmalıdır. Buna göre cevabımız D seçeneğidir.